<clears throat> Merhaba. Bugün hava oldukça serin. Sabah Neferkiki gelir, Neferkiki Pamuk Prenses gelir diye pencereyi açtım. Onlar gelmedi ama Yonga da dışarı çıktı. Diğerlerinin pek yerinden oynamaya niyeti yok. Özellikle minnakların. Çünkü üşüyorlar ve uykusuzlar.
Selimlerin dünyasından, Selimlerin gözlerinden
Oysa bütün gece horul horul uyudular. Bugün sorunumuz,
ve sadıkları olmayan
kediler sabah pek bir şey yemedi. Koyduğum kuru mamayı sevmediler. E, markette gene ciğer kalmadığı için onlara da ciğer de veremedik. Böyle bir sıkıntımız var. Muhtemelen Neferkiki'nin gelmeme sebebi de ciğer bulamayacağını düşündüğü için olabilir. Evet, bir kap ciğerim var. Onu da Yongrada ve Pamuk Prenses için ayırıyorum. Çünkü diğerleri bir şeyler yiyorlar. Ama Yongrada ve Pamuk Prenses kuru mamaya pek sıcak bakmıyor.
Kayseri benim için zenginlik bilincinin oluştuğu yer.
Özellikle Pamuk Prenses'in kuru mama yediğini şimdiye kadar hiç görmedim.
Tarih bilincini de verdi. Bu sayede
Yavruları var. Çok da zayıfladı.
yanında milletimizin
Ama buna rağmen kuru mama yemiyor. Ona ciğer bulmamız gerekiyor.
şekillendiğini bu benim
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Birazdan işe gideceğim ve oldukça
değerlerini bunun bana
on, on iki saat sonra on saat iş.
şanslı sayılır.
Git gel. Bir saat gidiş, bir saat geliş. on iki saat. on iki saat sonra ancak biz <laughs> uykunuzu alamadınız mı? Aa, Yonga da burada mıymış? Kızım, ben seni dışarıda sanıyordum. Anam bebişlerim benim, tatlı beyaz yüzüm. Hı? Sürmeli. Sürmeli. Oğlum. Sürmeli oğlum. Evet.
Kayseri'nin Yuvalı Köyü'nde doğdum bin dokuz yüz yetmiş iki yılında. Doğduğum köy tarihi itibariyle eski bir zaman
Kedilerle ilgilenecek zamanım olmadığı için
çıkarabiliyor idi. sekiz yüz yıllık bir tarihi var köyün.
Bu köy Kızılırmak'ın kenarında kurulmuş bir köy.
Acı çekmiyor da değilim.
Tabiat hayatını rahatlıkla duyabileceğim bir imkanım oldu.
Çünkü hızlı bir biçimde vahşileşiyorlar.
Göz bakışıyla görebileceğimiz bir mesafedeydi. Erciyes'i görerek
Biraz sevgiye de ihtiyaçları var, o kesin.
ayrıca anlamlı oldu. İlkokul köyde okudum. Doğduğum köyde
Özellikle bizim Bulut'um.
kadınların erkekler, ailelerin çocuklarıyla, büyüklerin çocuklarla kurduğu
Değil mi Bulut? Cesur. Evet, Bulut dün eve pek girmek istemedi.
ilişkiydi. Hep empati duygusunun yüksek olduğu bir ilişkiydi. Zannediyorum bu bende empati duygusunu geliştirdi.
Çağrı'yı da zor bela eve davet ettik. <clears throat>
Bilebilme, tabiatı anlayabilme, dünyada olup bitenleri algılayabilme, yani poetik düşünme gücünü bana doğduğum şehir verdi Kayseri ama
Evet. Evet, durgun.
doğduğum köyde aldım.
Yetişkin bir kedi oldu. Artık kendine eş bulma niyetini yavaş yavaş ortaya koymaya başladı. Bu arada minnaklardan biri bir şey bulmuş, yiyor. Ne bulduğunu bilmiyorum. Daha doğrusu bir şeyle oynuyor orada.
sekiz yüz dokuz yıllık bir köy. Türklerin Niva boyu gelip köye yerleşmiş.
Evet. Bir plastik parçası, kağıt parçası.
Köyün adı Niva, evleri var. Birbirlerine
Dışarıdan bir şeyler toplayıp getiriyorlar.
evler diye böyle düşünürdüm. Araştırmalarım sonucu öğrendim ki bir Nivalar ve o köye yerleşmişler.
Genelde çorap
Ve orada
ve böylesine kağıt parçaları, ip parçaları.
bir rafine olmuş kültür oluşturulmuş. Bu kültür dediğim gibi tabiatla, insanlarla hep iç içe gelişmiş. Bu da e, insanların olgunlaşmasını sağlamış. Doğduğum köyde vardı, erkekler vardı.
Ama şu an bununla uğraşacak zamanım yok.
Oradaki hayat,
Evet.
bunun benim sanatımın gelişmesine
Bugünlük burada bırakacağım. Çok fazla zamanım kalmadı.
köy e,
Kahvemin son yudumlarını alıp birazdan yola çıkmam gerekiyor.
iki dağın arasına kurulmuş ve o kurulan köyü taşımış, köyü yaşanır kılmış.
Kendinize iyi bakın.
Fakat köy artık otomobil sahibi, kamyon sahibi insanların
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.